Merhaba arkadaşlar, bu videoda en çok sorulan 4 tane hissenin güncel teknik analizini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Videoya başlamadan önce kısa bir duyuru da yapayım arkadaşlar. Kanalımızda üyelik sistemi de mevcut. Üye olmanız halinde hisselerinizin analizleri öncelikli olarak paylaşılıyor. Yani yorumlarda istenen hisseler daha çabuk analize alınıp geri dönüş sağlanıyor. Ayrıca taramalardan çıkan hisseler ve yükseliş trendine giren hisselerle ilgili videolar, model portföy ve al-sat stratejileri de yine sadece üyelerimizin erişebildiği videolarda yer alıyor. Üye olmanız halinde sizler de erişebiliyor olacaksınız. Ayrıca üyelik için katıl butonundan üye olunuyor arkadaşlar. Aylık ücreti de 50 lira bronz üyelik olarak geçiyor. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. İlgilenenlere duyurmuş olalım. Şimdi hisselerimize geçiyoruz. Bakacağımız hisseler CVK Maden, RUZYE, Arçelik ve VESBE. İlk hissemiz CVK Maden'le başlıyoruz. Bakalım CVK'da göstergeler ne diyor? Yakın vadede bir RSI'de aşırı bir şişkinlik olmuş 20 Ekim'de. Orada bir RSI'yi 87'lere vurunca bir teknik düzeltme, bir soğuma ihtiyacı meydana gelmiş. Ardından birkaç günlük düşüş. Şu an hala bir şey var, hani ortalamasının altında RSI. MACD'ye bakıyoruz. MACD'de de bir geri çekilme var ama hala mavi turuncunun üstünde yer alıyor. Yani buradan tekrar yukarı yönlü hamleler de gelebilir. Çünkü trendde bozulma yok. Burada da gördüğünüz gibi mavi çizgi turuncu çizginin hala üstünde ve yönsel anlamda yukarı yönlü trend aşağı yönlü trendin üstünde seyrediyor. Diğer bir indikatörümüze bakıyoruz. Ichimoku bulutu. Bulutumuz yeşilde. Hisse fiyatı bakın buradan bir geri çekilmiş gelmiş. Şimdi bu mavi çizginin altına sarktığı için şimdi onun üstüne atmaya çalışıyor. Atamıyor. Özellikle mavi çizgi üstünde, yani Tenkan-sen dediğimiz bu çizginin üstüne atarsa daha coşkulu hareketler yapar. Diğer taraftan bu kahverengi Kijun-sen üzerinde olduğu sürece de trend devam eder. Yani hissede trend anlamında herhangi bir bozulma söz konusu değil. Ayrıca burada ortalamalar görüyorsunuz. 20 günlük mor ortalama, 50 günlük yeşil ve 200 günlük turuncu ortalamaların üstünde seyrediyor. Burada hisse işte ortalamalardan çok uzaklaşınca bir geri çekilip buradan tek temas etme ihtiyacı doğdu. Ama şu an trend anlamında gördüğünüz gibi ortalamalar gayet nizami şekilde ilerliyor. Tabii geri çekilmeler olabilir ama trendde bozulma olmadığı sürece
Devam. Peki bunda trend diyoruz da trend nedir, ne değildir, nerede duruyor? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu hissede şuradan bir yükselen kanal mevcut. Önce bir yükselen majör kanalı çizelim bakalım.
Evet, gördüğünüz üzere bu sarı yükselen kanal hissemizdeki majör yükselen kanal arkadaşlar. Ana trendimiz bu sarı kanal. Şimdi tepesini de sıfırlayalım bakalım. Aynen bu şekil bir olay var. Yani majörde bu hisse bakın büyük bir yükseliş, yatay, buradan bir iniş, şöyle bir düşüş oldu. Sonra tekrar bu sefer yatay, yani kısmi açılı yükseliş. Şimdi tekrar kanal tepesine mi gidiyor? Soru işareti var. Şimdi <clears throat> bu hissemizde arkadaşlar bir ara yükselen kanal var. Bakın şöyle. Ve şu an hissemiz bu kanala takılmış durumda. Ve bunun rengi de şöyle bir yeşil kanal olarak gösterebilirim. Gördüğünüz gibi bu yeşil kanal önemli. Şunlar destek bölgeleri. Şu kırmızı oklar da direnç bölgeleri. Yakın zamanda direnci kıramamış arkadaşlar. Kırsaydı majör kanal tepesine gidecekti. Yani sarı kanalın tepesine gidecekti. Şimdilik burada bir dirençle karşılaşmış. Bu da çok normal. Peki stop seviyemiz ne bu hissede? Önce onu belirleyeyim. Ardından da kanal destek ve dirençlerini etiketleyeceğim arkadaşlar ve toparlayacağım. Şimdi bu hissemizde mavi çizgi geçmişte zor bir dirençmiş arkadaşlar. İki defa bakın hem burada hem de burada geçemeyince şelale olmuş aşağı. Gelmiş kanal desteği yapmış. Şimdi tekrar uzaklaşmaya çalışıyor. Ve bu mavi çizginin üstüne bu sefer atmayı başarmış. Dolayısıyla bu mavi çizgi çok çok kritik. Bunun altına inerse stop loss yeşil ve sarı kanal desteklerine iner. Ancak 17 lira 70 kuruşluk bu mavi çizgi üstünde olduğu sürece hedef bu yeşil kanalın direncini yukarı kırmak ve ana hedef de sarı kanalın tepesine gitmek. 40 küsürler. Şimdi bunları etiketlerle netleştirelim. Evet, dikkat ettiyseniz 4 tane etiket koydum grafiğe. <clears throat> Ve şimdi zoom yapıp tam sıfırlayalım. Maksadımız maksimum hassasiyette olsun etiketlerimiz.
Evet, resim oturdu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yatay desteğimiz 17 lira 70 kuruşluk mavi çizgi. Bu mavi çizginin altı stop loss, çünkü 14 lira ve 11 liralara inme riski doğar. Ancak 17 lira 70 kuruşluk mavi destek üstünde olduğu sürece hedeflerimiz 21 lira 74 kuruş ve ana hedefimiz 43 lira 32 kuruş olur. Ekranda gördüğünüz gibi. CVK Maden'de durum bu şekilde. Gerek CVK gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi rica ederim. Ve geliyoruz RUZYE'ye arkadaşlar. Ruzi Madencilik. <clears throat> Yine RUZYE'de de bakıyoruz. RSI'mize önce bakalım. Evet, çok güzel bir kesişim gelmiş açıkçası. 50'nin üstünde RSI ortalamasını yukarı kesmiş. Çok şık bir hareket var. Umarım önümüzdeki hafta bu güzel hareketin devamı gelir. MACD'ye bakıyoruz. MACD'de ortalamasını kesmeye çok yakın. Histogramda da ciddi daralma var. Mavi turuncuyu kesmeye çok yakın. Umarım bu kesişim de gelir. Pozitif bölgede kesişimler güzeldir. Ve burada mavi çizgimiz hem turuncu hem de kırmızının üstüne atmış. Bu da çok güzel bir sinyal. Yani her üç indikatör de RUZYE için çok güzel konuşuyorlar. Ichimoku'ya geçiyoruz. Ichimoku bulutu da, bulut zaten yeşilde. Hisse fiyatı da hem Tenkan hem Kijun çizgilerinin üstüne atmış durumda. Buradan hareketle yukarı yönlü şöyle 15 lira üstü bölgelere doğru hareket etmesini bekleriz. Teknikte güzel işaretler var. Ortalamalara bakıyoruz. Evet, burada tam konuştuğumuz tarzda bir hareket. Hisse ne yapmış arkadaşlar? Bakın zigzag yapa yapa gidiyor. Mesela ortalamalardan uzaklaşmış, aşağı inmiş, destek almış ortalamalardan. Tekrar bu sefer yeni bir zirve yapıp yine gelmiş ortalamalardan destek almış. Şimdi yeni bir hamle yapmaya hazırlanıyor. Bakın böyle. Yani yükselen tepeler, yükselen dipler. Biz buna ne diyoruz? Yükselen trend diyoruz. Evet, şimdi gelelim Ruzi'deki trende. Madem yükselen trend, ama nasıl bir yükselen trend? Şimdi bu arkadaşımız da şöyle buradaki diplerden gelen bir ana trend mevcut mu? Mevcut. Yine şöyle sarı yapalım, belirgin olsun ana trendimiz.
Şimdi ana trend burada başladığı için iyice sıfırlamak istedim. Evet, bakın buradan hareket başlıyor. Geliyor, yaklaşıyor, geliyor, temas ediyor. Bu bizim ana sarı, ana yükselen kanalımız. Peki bunu bir sıfırlayalım önce tepeyi de. Evet, kanal tepesini de sıfırladık. Yani demem o ki bu hisse bu sarı kanal içinde olduğu sürece zaten para kazandırır. Ama esas hareket kanal tepesine gitmesiyle olur. Şimdi bu hissede şöyle bir kanal, ayrıca kanal içinde kanal var arkadaşlar. Ara trend. Hatta indikatöre de çizdirsem, evet, buna benzer bir şeyler çiziyor. <clears throat> Daha önce de biz kendimiz çizdiğimiz için yine kendi çizgimizle gidelim bakalım. Şimdi bu majör sarı kanal içinde ara bir yeşil kanal var. Biz bu kanalı takip edeceğiz. Ve hissemizde hedeflerimizi, destek ve dirençlerimizi belirleyelim bakalım. Şimdi etiketleri sıfırlıyorum çizgiye. Evet. Şimdi bu hissemizde 11,5 lira yaklaşık, tabi zamansallık açısını da koyarak söylüyorum. 11,5 lira Ruzye'de destek, 16,95 yeşil kanal tepesi hedef. Eğer ki bu yeşil kanalı yukarı kırarsa hedef 32 lira 90 kuruş olur. Diğer taraftan eğer 11,5 liralık <clears throat> yeşil kanalı aşağı kırarsa stop loss arkadaşlar. Altta yatay destek arar dururuz. Örneğin 9,5 lira ve alttaki seviyeler gündeme gelir. Sarı kanalın desteği biraz zayıf ihtimal olsa da <clears throat> 9,5'a kadar geri düşüşleri risk almaya gerek yok. 11,5 lira stop seviyemiz. 11,5'un altı stop, çünkü 9,5'a inebilir. Ama 11,5'un üstünde olduğu sürece hedefimiz 16 lira 95 kuruşluk yeşil kanal tepesi.
Bu yeşil kanalı da yukarı kırarsa zaten kanal katlama hedefi yaklaşık olarak da majör sarı kanal tepesini getirir. O da 32 lira 90 kuruş. RUZYE'de bu şekil arkadaşlar. Yeşil kanalı sıkı takibe devam. Gerek RUZYE gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için sizlerden ricam beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanız arkadaşlar. Arçelik'e geçiyoruz. Arçelik'te durumlar nasıl? Bu hissede epeydir bir keyifsiz. Şimdi bakıyoruz, RSI'si dipte gerçekten çok süründürmüş burada. Aşırı satış yemiş. Ne diyoruz? RSI'si böyle 20'lere kadar 22'ye düşmüş, hatta 21,5 falan görmüş. Bu tarz durumlarda büyükler bunu alım fırsatı olarak değerlendiriyor arkadaşlar. Ve öyle olmuş. Buradan zaten Cuma günü de %5 yaparak güzel bir tepki göstermiş. Henüz trend başladı mı? Elbette hayır. Henüz trend yok. Fakat güzel bir tepki ve dönüş hareketi diyebiliriz. Yoksa RSI'nin gerçekten yüksek al vermesi için 50 üzerine atması lazım ki buna daha çok var. Yine aynı şekilde bakın MACD kesmiş yukarıya. 12 günlük 26 günlük yukarı kesmiş. Eyvallah, çok güzel. Güzel bir sinyal ama MACD'nin 50 üstüne atması, sıfır çizgisinin, yani şu kırmızı çizginin üzerine atması lazım ki böyle daha yukarı yönlü şuradaki gibi güçlü ataklar yapabilsin. Ama yine dediğim gibi olumlu bir sinyal. MACD kesmiş mi? Kesmiş. Güzel bir şey. Bakın DMO indikatörüne bakıyoruz. Yön indikatörüdür. Burada mavi çizgiyi görüyorsunuz. Turuncunun altında arkadaşlar. Yani bu da evet mavi yönünü yukarı çevirmiş, turuncu aşağı çevirmiş. Güzel. Beklediğimiz kesişime doğru gidiyor ama sonuçta daha kesişim gelmemiş. Yani olumlu sinyaller ama al sinyali değil.
Bu açıdan yaklaşmak lazım. Evet, burada bakıyoruz. Bulut şeyde hala kırmızı bir bulut. Hisse fiyatı buluttan mesela ve Kijun çizgilerinden çok uzaklaştığı için hisse burada bir tepki hareketi veriyor. Yani 122 liralara doğru ataklar yapabilir. Hatta biraz daha güçlü hareket edip 130'a kadar da gidebilir. Ama ana bir yükselişin gelmesi için şöyle 170-190'lar falan gelmesi için hissenin bulut üstüne atması lazım. Önümüzde de bir bulut var böyle şişen. Şimdi gelecek, bu buluta gelecek, direnç, zikzak falan. Ne zaman ki bulutun üstüne atar, işte o zaman yükseliş trendi başlar. Güçlü trend başlar. Burada da gördüğünüz gibi hissenin tepkisi çok normal yükseliş anlamında. Çünkü ortalamalar çok açılmış. 200 günlük turuncu, 50 günlük yeşil ve 20 günlük mor ortalamalar epey açılmış. Hisse de hepsinden uzaklaşmış. Haliyle bunların birbirine kavuşması lazım arkadaşlar.
Yani bu borsanın bir kuralıdır. Bakın burada da mesela hepsi açılmış. Hisse buraya gelmiş. Hisse ne yapmış? Biraz yukarı gidip ortalamaları kavuşturmuş. Sonra yine aşağı gelmiş. Yine yukarı gitmiş. Bakın ortalamaları yaklaştırmış gibi gibi. Şu an için hisse ortalamalardan çok uzaklaştığı için bir tepki hareketi görüyoruz. Peki teknik olarak bu hissede neler var? Bu hissede arkadaşlar şurada net bir şekilde gözünüze çarpıyordur. Şu çizgi ve tabii ki tepeye de bu çizgiden koyalım. Önce <clears throat> alttaki destek çizgimizi belirginleştirelim. Neden buraya bu siyah çizgiyi attım? Bakın burada net bir ikili dip var hissemizde. Tepede ise hissenin gördüğü zirveydi o mavi çizgi. Onu da sıfırlayalım tam olarak. Evet ve rakamlar üzerinden konuşalım. Şimdi Arçelik hissesinde arkadaşlar ikili dip oldu. Bakın dalış, çıkış, ikinci dalış, buradan çıkış, W, W katlama 196'nın üstüne denk gelir. O da Fibo olarak baksak Fibo 1.618 bölgeleri, yani 220 falan 230 o bölgeler denk gelir takribi. Hiç bakmadım ama bakalım. Yani uzun zamandır da Arçelik analizlemiyorum açıkçası. Sizler, üyelerimiz, abonelerimiz sordukça bakıyoruz. Çünkü yüzlerce hisse var. Hepsinin güncel halini takip edebilmem mümkün değil ama bu vesileyle biz de bakmış oluyoruz. Evet bakın tam da 250'ye denk geliyormuş. Ben 220-30 dedim ama daha fazlasıymış. Hisse buradan hareketle bu W katlama hedefi aşağı yukarı şuralara denk geliyor. Yine 230'lara geliyor ama Fibo 786'yı nasıl geçeceğine bağlı. Evet, şimdi Fibo konuşmak için çok erken, biz desteklerimizi konuşalım. Bu hissede arkadaşlar siyah destek üstünde olduğu sürece hiç korkacak bir şey yok. Hisse dipten dönüyor. Yani 103 lira özetle 3 haneli olduktan sonra 100'ün altına inmediği sürece Arçelik takibe değer. Çünkü dipte ikili dip yapmış. Yani şuralarda almak mı güvenli, burada mı almak? Burada almak güvenli. Çünkü dipte zaten. RSI'si de daha düşük. Yani evet yukarı kesmiş ama öyle aham şaham daha bir şey yok. 40'a vurmuş. Ortalaması 26'da hala. Ki pazartesi geri çekilecektir muhtemelen. Biraz ise. Çünkü RSI ortalamadan uzaklaşmış falan falan. Kendine bahane bulur her zaman. Eğer ki ortalamadan uzaklaştıysa ya da ortalamalar birbirinden uzaklaşmışsa bir şekilde hisse düşer arkadaşlar. Hani olur dersiniz ya bu ne ya, bütün borsa artıyor, hepsi artıyor, bu hisse niye düşüyor? İşte o hissede o an ya hisse fiyatı ortalamadan uzak kalmıştır ya ortalamalar biraz açılmıştır, birbirine yaklaşması gerekiyordur. Teknik düzeltmedir bunlar. Yoksa hissede olumsuz bir şey olduğundan değil yani.
Evet, şimdi hissemizde tabii ki bir de majör düşen var. Şu an için biz bunu da ekleyip, yani şunu bir de ekleyelim. Full yatay gidelim arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Neden düşeni eklemedim? Çünkü düşen için daha çok var. Önce bizim bir 121'i kırmamız lazım. Açısal olarak da çok yataya şeye yakın olduğu için, evet. Bakın şöyle bir düşen var. Şimdi bunu bir sıfırlayalım madem. <clears throat> Madem düşeni ekledik, etiketleyelim arkadaşlar. Budur. Yani yatay siyah destekle bu kırmızı düşeni madem etiketleyelim dedik. 136 lira 80 kuruş yaklaşık. Hani bu zamansallıkla daha aşağı da gelebilir. Hissemizde 103 lira dediğim gibi arkadaşlar güçlü desteğimiz, aman buna dikkat. 103 liranın altına inmedikçe Arçelik'te korkulmaz. 136 lira kırmızı düşen hedefimiz var. Yani hissemizde şöyle hareketler yapmasını bekleriz. Ha, ne zaman ki bu kırmızı düşen, yani şuradaki üçgeni yukarı kırar, hedefler 146, 176 ve 196 liralık yatay mavi çizgiler olur. Ve Arçelik'te orta uzun vadeli hedefimiz buradaki çanağı katlaması, çanağı tamamlamasıdır. Güzel bir ikili dip var. Burada genişçe bir konsolidasyon. Bu kırmızıyı kırıp 146, 176 ve 196 liralık hedeflerine gitmesini bekleriz. Özellikle 196'yı kırdıktan sonra 230-250 bandına doğru ataklarda gelir. Zaten o zaman coşkuya girer. Herkes Arçelik almaya sıraya girer. Bu da borsanın acı bir cilvesi arkadaşlar. Böyle diplerde ikili dip bilmem ne destekte sürünürken kimse bakmaz yüzüne. Ama hisse coşkuya gelir artık, çanak katlıyordur falan, yeni zirve tazeliyordur. Orada tabii bu yatırımcı psikolojisiyle ilgili bir şey. Bireysel bir suç değil. Doğamızda olan bir şey. O zaman daha çok ilgi çekmeye başlıyor maalesef. Şimdi geldik Vesbe'ye. Bakın Vesbe'de Arçelik'in benzeri. O da beyaz eşya ve elektronik alanda faaliyet gösteriyor. Bakalım Vesbe'de durum nasıl? O da sorulmuş birlikte. Evet, VESBE Arçelik'ten geriden geliyor. Bunda RSI'si diplerde.
Bu da bir böyle RSI ortalamasını böyle hafiften alttan kesmiş. Güzel bir sinyal. O da bakın yeşil bir mum bırakmış. Tabi dediğim gibi trend henüz dönmüş değil ama dip bölgede tepki hareketi güzel, olumlu sinyal bu. Kıymetli buluyoruz. MACD de aynı şekilde bakın epey bir salınmış zaten uzun zamandır. 14 liralardan gelmiş 8 liraya, bu da ciddi bir kayıp. Buradan şimdi MACD tekrar kesmeye çok yakın. Nasıl? Bakın hem histogram azalıyor hem mavi turuncuya yanaşıyor falan. Buradan bir kesişimle birlikte hissede yukarı yönlü bir trend meydana gelmesini bekleriz. Yani CVK ile RUZYE daha güçlü duruyor. Arçelik ve VESBE de daha işin başında görünüyor. Güzel sinyaller veriyorlar. Dördü de teknik olarak ikisi toparlanmış, ikisi de toparlanıyor. Arçelik ve VESBE toparlanıyor dediklerim. Evet, Vesbe'de de görüyorsunuz burada yönsel hareket endeksimizde mavi çizgi alttan dönüyor, turuncu da üstten dönüyor. Bunlar güzel şeyler. Niye? Mavi turuncuyu yukarı keserse yükseliş trendi güçlenecek. Henüz daha kesişim gelmemiş ama kafayı yukarı çevirmesi güzel bir şey. Mavinin kafayı yukarı çevirmesi güzel bir şey. Ichimoku bulutuna bakıyoruz. Bulutta da şu an için herhangi bir al sinyali yok. Bu buluta göre hissenin 10 lira ve 11,5 liralara doğru hareketleri yapması muhtemel duruyor. En azından tepki hareketleri. Aynı şekilde ortalamalar da görüyorsunuz. 200 günlük turuncu, 50 günlük yeşil ve 20 günlük mor ortalamalar ters dizili. Bunların ters olması lazım. Yani üstte mor, altta yeşil, sonra turuncu olması lazım. Şu an tam tersi. İşte bunların da yoluna girmesiyle birlikte hissede işler yoluna girecek ama daha zaman var. Bu hissenin önce bu ortalamaların üzerinde kalıcılık sağlaması falan falan gerekiyor. Ortalamaları birbirine yanaştırması gerekiyor. Şimdi bakalım trend olarak ya da destek direnç olarak neyi takip edeceğiz? Açıkçası bunda yükselen trend konuşmak biraz zor. Çünkü bunda majör trende bakalım. Altta kalıyordur. Yine de kontrol edelim. Evet, çok altta kalıyor arkadaşlar. Yani buraya kadar geri çekilmeyi göze almak zor. Yani ana trendi aslında bu kırmızı çizgi arkadaşlar. Yani bu da 6 liraları gösteriyor. O yüzden hani buradan sağ biraz daha yan yan giderek bu kırmızı çizgiye bundan sonra en azından yaklaşması daha makul olacaktır. Biz daha kısa vadeli <clears throat> bakalım bir de. Şimdi bu hissemizde düşen trend şu kırmızı çizgi. İkili tepeden gelen bu kırmızı çizgi hissedeki baskı unsuru.
Ve bunda yatay takip edeceğiz. Evet, yatayda da bu siyah çizgi arkadaşlar çok kıymetli. 7.95 yatay destek seviyesi ve bir destek daha ekleyeceğim. 8.24. Yani bu iki siyah çizginin olduğu bariyer çok önemli. Şimdi hisse fiyatı da ortalamadan çok uzaklaştığı için açıkçası en azından 12 liralara doğru, 11,5-12'lere doğru ataklar yapmasını bekliyorum. Buradan da direncimizi de ekleyelim grafiğimize. Güncel değerle işte kaça denk geliyor? Şunu şuraya koysam çok yukarıda. Biraz zamansallık açısı da koyarsak işte 12 lira 30 kuruşlar. Evet, 12 lira 30 kuruş hedef gözüküyor. Şimdi buradan <clears throat> tekrar bir RSI'de bir kontrol sağlayacağım. Evet, pozitif uyumsuzluk net bir şekilde var. Yani RSI yatay giderken hisse düşmüş. Bu hissedeki son düşüş, özellikle bakın şuradaki 15 Ekim sonrası düşüş aslında abartı düşüş olmuş. Yani pozitif uyumsuzluğa sebebiyet verecek bir düşüş olmuş. Dolayısıyla hissemizde şöyle bu birinci dip, şöyle ikinci dip, buradan hareketle bir ikili dip yani W hareketiyle kırmızı düşene kafa atmasını bekliyoruz. Ve gelelim dirençlere. Bunları da netleştirelim. Evet. Hissemizde 8 lira 24 kuruş ve 7 lira 95 kuruşluk siyah çizgiler bu bizim güçlü destek bandı. Yani 7 lira 95 kuruşun altına inmediği sürece bu hisseden korkmayın arkadaşlar. Ama 7.95'in altına inerse o başta çizdiğim ana trende iner. O da zaman kaybettirir fazladan, işte zarar derinleştirir falan filan arkadaşlar. Yani şu çizgi, bunu ilk başta çizdiğim çizgiydi. Evet. Bunu şöyle mor renkle göstereyim. Mor çizgiye inmek ister o zaman işte. O da 6 lira falan ama zayıf ihtimal olarak gördüğüm için çok bunun üzerinde durmuyorum. Zaten olan olmuş ise 24'ten gelmiş zaten 8'e 3'te 1 fiyata gelmiş. Daha nereye gidecek? Hele ki böyle VESBE gibi, Arçelik gibi yani büyük markalar evet çok zarar etti, çok düştü etti. Zaten her şey yansımış. 3'te 1 fiyatına düşmüş zaten.
Açıkçası bu bölgeden 8 lira 24 kuruş ve 7 lira 95 kuruşluk bu iki siyah çizgiden destek almak suretiyle 12 lira 30 kuruşa denk gelen kırmızı düşene doğru ataklar yapmasını beklerim. Özellikle bu kırmızı düşeni tabii ki ilk hamlede kırmayabilir, tekrar geri çekilir, sonra kırar. İşte ne zaman ki bu kırmızı düşeni de yukarı kırarsa sıralı hedefler 16 lira, 19,5 lira ve 24 lira 60 kuruşluk yatay mavi çizgiler bu hissede sıralı hedefler olacaktır. Ve buradan bu büyük çanak oluşumuna gideceğiz. VESBE'de de durum bu şekilde kıymetli dostlar. Gerek VESBE gerekse diğer hisselerle ilgili bu şekilde detaylı daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı ve henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Ayrıca videonun başında belirttiğim gibi kanalımızda üyelik sistemi de mevcut. Üyelik koşulları ve avantajları da burada mavi ve yeşil renkle görebilirsiniz. Video izlediğiniz için de hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlar, sağlıklı, sıhhatli, mutlu günler dilerim.